Sayın Bakanlık temsilcileri, değerli sektör paydaşları, akademisyenler, üreticiler ve kıymetli misafirler. Hepinizi Kubota Türkiye adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen tüm kurumlara teşekkür ediyorum. Bugün burada yalnızca Kubota'yı değil, sektörümüzün tüm paydaşlarını temsilen bulunduğumu belirtmek istiyorum. Tarım ve hayvancılık sektörünün geleceğini birlikte konuşmak, ortak akıl oluşturmak, sürdürülebilir bir vizyon geliştirmek hepimiz için büyük önem taşıyor. Tarım, ülkemizin boynunda zümrütten bir kolye. Bunu da takan değerli çiftçilerimizdir. Bugün toprağa atılan her pulluk, tarlaya giren her traktör, pamukları toplayan eller, çiftliklerimizde yetiştirilen tüm canlılar ilerideki geleceğimizdir. Genel olarak biz yöneticiler yapılan işlerin sayısal sonuçlarıyla ilgilenmek durumundayız. Ancak biliyoruz ki şu anda yaptığımız bu toplantının ve diğerlerinin asıl amacı siz değerli katılımcılarımızla birlikte bugünden geleceğe yaklaşmaktır. Hangi sistem olursa olsun, hangi global kimliğe ve yaklaşıma sahip olursak olalım, insan elinin kontrol etmediği, mikro düzeye inilmemiş bir üretim kaynağı kontrolünün değerli olmayacağı kanısındayız. Kubota olarak tarım ve hayvancılık ülkemizin ekonomik ve sosyal yapısının temel alanlarıdır. Bugün attığımız her adımın, yaptığımız her yatırımın gelecekte üretim gücümüzün doğrudan etkileyeceğini biliyoruz. Dünyada tarımın rolü yeniden şekilleniyor. İklim değişikliği, su ve kaynak yönetimi, artan maliyetler, genç kuşakların sektöre olan mesafesi, gıda güvenliğinin stratejik önemi bizleri daha akıllı, daha verimli ve daha dirençli bir üretim modeline yöneltiyor. Kubota olarak bu dönüşümün pasif bir takipçisi değiliz tabii ki. Sahada çözüm üreten bir iş ortağı olmayı hedefliyoruz. Geliştirdiğimiz teknolojilerle yakıt verimliliğini arttırmayı, işletme maliyetini düşürmeyi, hata payını azaltmayı, veri odaklı yönetimi güçlendirmeyi, küçük ve orta ölçekli işletmelerde modernizasyonu hızlandırmayı amaçlıyoruz. Biz teknolojiye yalnızca bir makine olarak bakmıyoruz. Teknolojiyi üreticinin sürdürülebilir geleceğini garanti altına alan bir altyapı olarak görüyoruz. Kubota Türkiye olarak Japon mühendisliğinin Avrupa'nın ileri teknoloji uygulamalarını Türk üreticisinin pratik zekası ve uyum kabiliyetiyle birleştiriyoruz. Hedefimiz kesindir. Türk üreticisinin rekabet gücünü arttırmak ve hayvancılık sektörünü teknolojiyle güçlendirmek. Şimdi bu konuşmamın ardından birkaç sayısal figür paylaşmak istiyorum sizle. Malum Kubota firması %100 Japon sermayeli, Japon bir firma.
Biz de bu firmada bulunmamız hasebiyle Japonya tarımını yakından takip ediyoruz. Japonya'nın yüz ölçümü 380 bin kilometre kare, ülkemizin yüz ölçümü 780 bin kilometre kare. Japonya nüfusu yaklaşık 125 milyon kişi, ülkemizin nüfusu yaklaşık 85 milyon kişi. Japonya tarım alanı yaklaşık 4,5 milyon hektar. Ülkemizin tarım alanları 24 milyon hektar, ekonomik olarak sulanabilir alanları 8,5 milyon hektar. Haliyle Japonya'da kişi başına düşen metrekare 350 iken ülkemizde 2800 metrekare. Japonya'nın tarım geliri 41 milyar dolarken ülkemizin tarım geliri yaklaşık 70 milyar dolar. Şimdi burada şunu belirtmek istiyorum ki başta ben olmak üzere daha çok çalışmak durumundayız. Bu produktivite, proaktif yaklaşımlar evet önemli. Japonlardan bizim de öğrendiğimiz produktivite ve proaktif yaklaşımla biz de ülkemize katkıda bulunmak istiyoruz. Bu zirveye katkı sunan tüm kurum ve paydaşlara teşekkür ediyorum. Geleceğin çiftlikleri verimli, dayanıklı ve teknoloji temelli olacaktır. Katılımınız için teşekkür eder, verimli bir program olmasını dilerim. Teşekkür ederim.
Bora Yüce'ye konuşması için teşekkür ediyoruz. Yine tarımda akıllı çözümler üzerine konuşmalarla devam edeceğiz ama öncesinde bir dipnot aktarmak istiyorum değerli konuklar. Doğan Başaran da konuşmasında paylaşmıştı ama hatırlatmakta fayda var salona girerken.